Merhabalar herkese. yirmi üç Mart Salı günü BİM aktüel ürünlerinden bahsedeceğiz. Hep beraber ürünlere bakalım. Göz bantlı pijama takımı otuz dokuz doksan. Kedi figürlü yastık on iki doksan. Nature Love göz bandı sekiz doksan beş. Evcil hayvan minderi on dokuz doksan. Proline kedi kumu beş litrelik Marsilya sabun kokulu on dört doksan. Kedi köpek mama kabı beş yüz mililitrelik dört doksan beş. Konserve köpek maması dört yüz gram dokuz doksan beş. Yaş poşet kedi maması dört paketlik yüzer gramlık on bir elli. Yaş kedi maması yüz gram üç elli. Kedi figürlü katlanır ayna on altı doksan. Kedi figürlü takı standı on altı doksan. Kedi figürlü yüzük standı on dokuz doksan. Kedi figürlü makyaj çantası sekiz doksan beş. Pati figürlü kirpik kıvırıcı sekiz doksan beş. Kedi figürlü saç fırçası dokuz doksan beş. Nature Love kedi figürlü cımbız altı doksan beş. Nature Love makyaj süngeri sekiz doksan beş. Palmolive duş jeli beş yüz mililitre ikili yirmi iki doksan. Nature Love titreşimli yüz temizleme cihazı micro U S B ile şarj edilebilir, su geçirmez gövdeye sahip yirmi yedi doksan. Deep Clean Sensodyne diş macunu ve diş fırçası yirmi üç doksan. Simple yüz temizleme jeli on dokuz doksan. Vivet granül sir ağda seti on sekiz doksan. Sebamed zeytinyağlı likit yüz vücut temizleyici otuz dört doksan. Dudak balmı stik şeklinde kuşburnu ve naneli on beş doksan. Silver Rose vücut spreyi dokuz doksan beş. Silver Rose el kremi üç doksan beş. Silver Rose oje kurutucu altı doksan beş. Dudak balmı on beş doksan kuşburnu ve naneli. Oje nude renkleriyle altı doksan beş. Claderm kil maskesi dört doksan beş. Dream Air nemlendiricili sprey kolonya altı doksan beş. Difaş ikili diş fırçası altı doksan beş. Nature Love ikili kedi figürlü tel toka dört doksan beş. Yine Nature Love'ın İtalyan model kolyesi zincir şeklinde dokuz doksan beş. Nature Love ikili kedi figürlü bağlamalı toka beş doksan beş.
Nature Love kedi figürlü küpe beş doksan beş. Nature Love İtalyan model zincir bileklik beş doksan beş. Nature Love küpe dört doksan beş. Şimdi gıda ürünlerinden bahsedelim biraz da. Eti Canga yer fıstıklı çikolata dört elli. Eti Gold Antep fıstıklı karamelize beyaz çikolata. Bu çikolata çok müthiş bir çikolata arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. altı elli. Eti Hoşbeş muz kremalı gofret dört yirmi beş. Eti Brownie çikolatalı altı elli. Tadella çikolatalı gofret beşli paket yedi elli. Torku çikolatalı bisküvi üçlü paket beş elli. Eticin portakal jöleli bisküvi üç paket var yine içinde altı elli. Eticin değil. Eti petibör bisküvi bin gram on iki doksan. Kırmızı kalp kek bir lira. Etiform kepekli bisküvi beşli beş elli. Çilekli yoğurtlu bisküvi on bir elli, beşli yine. Karamelli çikolatalı kurabiye on bir elli. Limon aromalı bar beşli on bir elli. Kurabiye çeşitleri dört yüz gramlık dokuz doksan beş. Eti Tutku Bold kakao kremalı bisküvi iki doksan beş. Eti Lila Lif yulaf ezmesi on bir elli. Eti Gong pirinç ve mısır patlağı üç doksan beş. Fast food temalı yumuşak şekerleme üç elli. Kahve Dünyası'nın gofrik mini gofretleri on iki doksan. Bu da çok güzel bir gofret. Etmek kızarmış ekmek üçlü on iki doksan. Üzümlü kepekli bisküvi etinin altı yirmi beş, yine üçlü paket var içerisinde. Olips üçlü şeker üç doksan beş. Ve Bentenli lollipop.